Herkese selam. Yine ben geldim. Evet. Bugün değişik bir şeyle geldim. Böyle her şeyden biraz farklı olması için geldim. Bugün soru-cevap yapmayı düşündüm. O yüzden soru-cevap yapacağım. Bugün istediklerinizi, başka şeylerinizi falan, şeylerinizi diyorum, tövbe tövbe. İşte istediğiniz aslında hiç isteyen olmadı. Benim aklımdan böyle bazıları yapıyordu ya, benim aklımdan da bir yapmak geldi yani. O yüzden öyle bir şey aklıma geldi. O yüzden yani yapmak istedim. Evet. Zaten arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar zaten benim kanalımın adı Zeynep Queen. Adımın ne olduğunu az çok tahmin etmişsinizdir. Zeynep yani adım. Soyadım Özel. Özel. Evet. Soyadım Özel. Şimdi herkes böyle yaşım büyük falan zannedecek ama yaşım büyük değil maalesef. 9 ve 10 arası benim yaşım. 9-10 arası. 19 değil, yanlış anlamayın. 9-10 arası. Ve 4. sınıfta ilkokula gidiyorum. Arkadaş çevrem bayağı bol. Bir sürü arkadaşım var. Hatta bir videomda demiştim. İki tane şey göstermiştim YouTube kanalı. Oradaki Güney Edit benim okulda Güney Demircan olarak arkadaş olduğum kişi. Kendisini pek çok sevmesem de arkadaşım. Evet. Kendisini hiç sevmiyorum. Daha doğrusu kendisini hiç sevmiyorum. Kankam bir de Esma var. Onu çok seviyorum. Tek kankam o. Acayip fazla. Çok güzel oynuyoruz. Onun kanalında zaten göstermiştim. O video çektiğimde daha şey atmıyordu. Video atmıyordu. Ama ben bunu dedikten sonra video atmaya başladı. Şu an videoları var. Hatta linki adını diyorum ya. Videolarını falan bırakır mıyım bilmiyorum ya. Zaten benim videomdan ulaşırsınız. Zaten yorumlarda da kendisi gözüküyor. En son attığım shorts'ta da zaten yorumu var. Oradan da bakabilirsiniz. Altına yorum yazdım. Oradan görebilirsiniz. İşte bir de geldik Güney'e. Güney arkadaşımın da bir edit şeyi var. Kendisi yapıyormuş meğersem. Ama kendisinin yapmadığını eminim. Kendisinin yapmadığını %100 eminim yani. Bana yalan söylüyor, evet. Şu an gerçekler ortaya çıkıyor.
Yani okulumu, öğretmenlerimi çok seviyorum. Hatta salı perşembe tekvando kursum var. Tekvandoya gidiyorum. Daha o kadar alıştırıcı diyorum ya. Yani öyle ileri seviyede değilim. Sadece bir tane kuşağım var. O da beyaz kuşak zaten. O kadar ileri seviyede değilim. O yüzden çok kendimi abartmayacağım. Resme 2 yıldır ya da 1 yıldır falan gidiyorum. Resim ilgim çok fazla. Çok seviyorum resim yapmayı. Çok güzel resim yapmak. Ben resim yapmayı çok seviyorum. Ve bug'a girdim. Evet. Yani gayet okullarım güzel. Bir de dans kursuna gidiyorum. Dans kursuna da daha yeni başladım. Eylül, Ağustos gibi başladım. O da güzel. Onu da seviyorum yani. O da güzel bir kursum. Yani size bir şey söyleyeceğim. Şimdi de biraz kanalımdan bahsedelim. Cidden. Yani cidden. 207 abone olduk. O kadar fazla bir abone değil de 207 abone olduk. Gelecekte 1 milyon, 1K gibi aboneler olmak istiyorum. Ama yani başaracağım pek zannetmiyorum. Çünkü yani öyle bazıları bana prim kasıyor diyor. Arkadaşlar, ben bu kanalı sadece eğlence için açtım. Yani cidden bazı insanlar niye bu kadar kötü, ben onu anlamıyorum. Cidden anlamıyorum ya. Sadece ben demiyorum, diğer bak şu an öyle bir şey yaptıysanız lütfen yapmayın. Benim gibi olan insanlar da üzülüyor arkadaşlar. Yani yapmayın. İnsanlara böyle iftira atmayın. Kötü bir şey bu. Bunu geçmek zorundayım yani. Çünkü gerçekten bunu sevmiyorum. Mesela bir video o kadar uğraşırsın ki onun 1 milyar 1 milyon like alacağını düşünürsün. 50K falan. Ama bakarsın sonra 3 like almış. Emek verilmeyen sadece yazılanlar resmen 10K, 11K falan like alıyor. Yani ben bunu anlamıyorum. Yok, anlamıyorum ya. Ben bu dipnotu neden geçtim? Çünkü artık böyle haksızlığa uğrayan kişilerden, yani haksızlığa uğramaktan gerçekten bıktım. Bıktım, usandım yani. Dipnotu geçtiğim için de özür dilerim ama geçmek zorundaydım.
Yapabileceğim bir şey yok. Geçmek zorundaydım yani. Neyse tamam, konumuza dönelim. İşte ödevlerim falan çok iyi. Çok seviyorum yani. En sevdiğim idoller Blackpink falan. Onları da çok seviyorum. Ve kitap okumayı da acayip seviyorum. Kitap okumak resmen benim acayip sevdiğim bir hobim. Böyle herkesin bildiği gibi böyle şeyler falan da yapıyorum. Hani böyle yaparsınız ya, böyle yapışkanlı yapışkanlı. Giydirmece işte ya. Ondan da acayip fazla bir setim var. Kendim yaptım. Her şeyini kendim yaptım. Onu da çok seviyorum. Yani çok güzel. Bu arada bu videoyu şu ana kadar izlediyseniz helal olsun. Cidden bir alkışlayacağım yani. Helal olsun ya. Teşekkür ederim. Evet. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Zaten kapanışa da gelmişiz. Herkesi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.